Merhaba arkadaşlar. Bugün yapı kapışmasında yaptığım sandalyeyi nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk olarak bir pistonla şu şekilde koyuyorsunuz. Sonra önüne reçine tuğla merdiven koyuyorsunuz. Herhangi bir merdiven olabilir. Ben reçine tuğla istedim bu sefer. Şimdi ise bir tane ray, sonra da vagonuzu koyuyorsunuz. Ama bunun altındaki rayı kırmanız lazım. O yüzden şu altı gidip şöyle üste bakıp kır kırabilirsiniz. En kolay yol bu benim için. Sonra ise eğer bu karşı bloğu gider diye bu vagon bunu böyle yer yerleştiriyoruz. Bu arada yardımcı blok almayı unuttuğum için kızıltaş bloğu koydum. Ee, şimdi bu piston çalışmadan önce bir şey demek istiyorum. Ee, bu burayı ilk, ilk tarafı da geçilir. Bu yüzden iki tarafı da koymayı unutmayın. Şimdi bu bu pistonu isterseniz kızıltaş bloğuyla, isterseniz kızıltaş meşalesi koyup ona şalterle ener, enerji vererek yap yapabilirsiniz. İsterseniz de direkt redstone meşalesi koyarsınız. Ben genellikle redstone meşalesi kullanıyorum. Şöyle redstone meşalesini koyuyoruz. Ve işte koltuğumuz hazır. Böyle binince böyle göz gözüküyor. Bu arada bunu oyn oynatırsanız bozulabilir. Bozulmaması için de şöyle piston koyarak yap yapabilirsiniz. Bunları yine pistonla düzeltebilirsiniz. Böyle düz olmasını istiyorsanız olabildiğince. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi ise oturan insanlara geçiyoruz.